G A P Game kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Görkem. Bugün sizlerle e, web oyunları oynayacağız arkadaşlar. E, öncelikle ben bu oyunları nereden oynuyorum onları göstermedim ve e, şey yazabilirsiniz. Linki friv nokta com. Evet arkadaşlar, burada bir sürü oyun var. E, burada, bundan oynayabilirsiniz arkadaşlar. E, ama ben burada şu an atıyorum bir oyun oynadım ve onun serisini yapmayacağım. E, her pazar Friv'den değişik oyunlar gelecek arkadaşlar. Onu bir söyleyeyim. Ee, isterseniz dur abi, çok pis kasıyor çünkü render yapıyorum arkadaşlar şu altta. Render yaptığım için kasıyor. Direkt bunu bir girelim. Oyun sesi olabilir. Ondan dolayı birazdan oyunun sesini kısacağım. Ha, biliyorum bu oyunu ya. Allah Allah Allah. Dediğim gibi kısacağım demiştim. Hı. Böyle olacak galiba bu. Evet. Hop. Ben beğeniyorum. Ha, biliyorum ben bu oyunu. Şu şeye tutunmaya çalışacağız. Tamam. Güzel. Abi dur, öyle değil. Dur dur dur, yapacağım ben şimdi o. Sen gel bakalım buraya dayı. Hoppa. Direkt böyle alırım yani. Arkadaşlar beni desteklemek demek için videoyu beğenmeyi, kanalıma da abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Ve kardeş kanallarımızı açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Çok şey oldu ben şimdi. Dur. Dur. Hop. Hop. Video da yapıyorum sizler için arkadaşlar. Tüm oyun serileri için. Yani bunu tutunacağız, böyle gideceğiz. Hey, ben bir seyahate gidiyorum. Aa, ulan dur dur dur, bunu tekrar yapacağız abi. Pause. Yok. Restart. Tamam tamam. Şeyi görmedim bak, bu alttamış. Ha, gidiyorum. Ailemle güzel yere gittim. Hop, bunu aldım. Şimdi ne yapacağız dayı? Heh, tamam. Hop hop hop. Hop hop, çok iyi vurdum ve gol. Hop. Ya, dur ya şimdi. Heh. Hop. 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 Dur abi, ben böyle yapacağım. Heh. Abi oraya değil. Heh. Gel şimdi. Heh. Abi gitme oraya. Abi. Dur ya. Lan nasıl çıkacağım ben buradan? Dur tekrar reset yapalım. Hoppa tamam, ilki gitti. Hop. Hop dur bekle. Hop. Hoppa. Lan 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 lan. Lan sen gelsene be oğlum buraya. Abi dur ya. En kolay bölüm yapamadık.
Hoppa. Hoppa. Hop. Ay, topumu kavuştum ben. Topum. Çekilin. Verin lan topumu. Hoppa, alırım yani. Örümcek adam. Spiderman. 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 Ha, dur dur abi, ben şimdi nasıl yapacağım biliyorum. Aşağı atlayacağım herhalde. Hop. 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 Hoppa. Allah, çabuk gidiyor, çabuk. Oraya değmemesi lazım. Ha, ve değdim. Cışink. E, bu muydu yani? Heh. Spiderman, Spiderman. Oo, topum benim. <laughs> Arkadaşlar, e, kardeş kanalımızı da abone olmayı unutmayın. Açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Hop, cışink. Hop, topum benim. Hop. Dur şimdi dayı. Oho, ne güzel vurdum ben. Dışink. Dışink, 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 dışink. Haydi adam şeyin topumun üstüne attım ben. Ama aradan onlara kavuşabilirim. Topum benim. Dışink. Ay, prensesin. Bekle beni, seni kurtaracağım. Prensesim, saçına kurban. Dur dayı. Hop. Dur dayı, bekle. Prensesim. Bekle beni. Abi bekle. Aa, kaldım burada. Abi dur ya, ben şimdi buraya nasıl çıkacağım? Hop. Öyle. Ah, hadi boktan yere koydu. Hadi. Abi hadi. Çıktım. Oh, topum benim. Şimdi bunu da ne, yap ne yapacağız biliyor musun? Şahsen ben hiçbir şey bilmiyorum.
Şşt. Sen gel bakalım yavrum buraya. Hoppa. Hoppa. Spiderman. Spiderman. Hop. Abi dur, öyle değil de. Hoppa. Hop. Topum benim. Yine aldım. Gözleri. Ha, şimdi hangisi senin? Dayı senin hangisi olduğunu nereden bileyim ben? Allah Allah. Örümcek adam gibi şey yapıyorsunuz ya. Spiderman. Spiderman. Benim adım Spiderman. Evet arkadaşlar. Hop. Hop. Heh, bulduk. Ya ben buradan şimdi nasıl geçeceğim? Hiç bunu düşündünüz mü? Dayı biz burada ne yapacağız şimdi? Ben hiçbir fikrim yok. Ha lan böylemiş lan. Düşün, düşün. Hop. Topum benim. Birleşemiyorum. Topum. Hop. Topum diye git buradan. Ha, sıkıştık anasını satayım. Git lan. Kurtarın. Ya bir dur, ben şimdi ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Topum benim. Ha dayı gel sen şimdi böyle. Şşt, gelsene lan.
Lan hayır alamadım. Lan. <laughs> Spiderman, Spiderman, Spiderman. An, an. Ne? Topum. Spiderman, Spiderman. Oo, geçemiyor. Geçiririz bir gülüm. Spiderman. Dayı biz şimdi nereye gideceğiz? Ha dur, biliyorum, dur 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 dur, bekle bekle. One minute. Topumda top topum. Top pom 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 pom. Topuma da kavuştum. Şimdi bakalım arkadaşlar. Topumuzu çalmış. Dışing. Dışing. Abi sıkıştım. Hı. Ben bir Spiderman, Spiderman, Spiderman. Topum. Lan ders yaptık lan. Spiderman, Spiderman. Topum. Dayı bu nasıl çıkacak yalnız buradan?
He abi. Dur bakayım lan. Sende bir sorun var mı? Şimdi adayı. Şimdi, abi son bir bölümde böyle yapılır mı ya? Pasti pasti. Dayı nasıl olacak? Oho, tık tık sektiririm yani. Dur dayı. yüz üç. Dur tekrar. Dur dayı ya. Doring. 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 Abi geçemiyorum biz. Tamam işte değdim değdim. Dayı değiyorum ama. Dur bakayım ya, böyle şey olmasın ha. Reset de bir dayı. İyi tamam de. Yok. Allah Allah. yüz üç kere mi yaptık? Gel hadi yüz üç, yüz üç kere yapalım. Topumu verin bana. Topumu yok. yüz üç kere. Hakkımız var herhalde. Abi yok. Her yere dokunuyorum. Ben terledim yemin ediyorum ya. Neyse arkadaşlar. Ben bu bölümü geçmeye çalışırım. Ee, bu, bu serimizin sonuna gelelim arkadaşlar. Yani bir bölümlük seri dediğim gibi. Ee, yapam ben yapamadım. Yapanlar bana yorumlarına yazsın arkadaşlar. Bir dahaki oyun serilerinde, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bizi takipte kalın. Hoşça kalın.